Son günlerde sıkça gündeme gelen sokak köpeklerinin saldırı haberleri üzerine İpekyolu Belediyesi harekete geçti. Harekete geçen İpekyolu Belediyesi ilçe merkezinin dışında ve farklı beslenme noktalarında 100 barınak yaparak yüzlerce sokak köpeğine sıcak yuva imkanı sağladı.
Van'ın İpekyolu Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, sokaklarda başıboş gezen ve beslenme imkanı olmayan sokak hayvanlarının yerleşim alanı dışında sıcak yuvalarda hem düzenli bir şekilde beslenmelerini sağlıyor hem de insanlara zarar gelmesini önlüyor.
Haydi ekibi onlarla beraber.
Son günlerde sıkça gündeme gelen sokak köpeklerinin saldırı haberleri üzerine İpekyolu Belediyesi harekete geçti. Harekete geçen İpekyolu Belediyesi, ilçe merkezinin dışında ve farklı beslenme noktalarında 100 barınak yaparak yüzlerce sokak köpeğine sıcak yuva imkanı sağladı. Ekipler, otel, lokanta, fırın, restoran ve resmi kurum yemekhanelerinden her gün düzenli olarak topladığı yemek artıklarının israf olmasını önleyerek sokak hayvanlarının beslenmesinde kullanıyor. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü'ne bağlı araçlarla her gün yüzlerce noktadan toplanan 1600 kilogram civarında atık yemeği ve bayat ekmeği yüzlerce sokak hayvanı için beslenme kaynağı olarak kullanılıyor. Yerleşim alanı dışına kurulan ve her gün düzenli bir şekilde beslenme imkanı olan sokak hayvanlarının bakım etkinliğine ilçede bulunan gönüllü hayvan hakları dernekleri ve resmi kamu kuruluşlarında görevli personeller de destek sağlıyor.